Merhabalar. Bugün biz İlker ve Özgür arkadaşımızın e, davası için buradaydık. Bugün karar günüydü. E, umutluyduk çok. Ancak e, verilen karar hiçbirimizi mutlu etmedi. Bu dava sonucunda emsal bir karar bekliyorduk. Çünkü daha dün Fethiye'de e, on altı yaşında bir e, çocuk da yine bir araç çarparak vefat etti. E, dolayısıyla bir emsal karar bekliyorduk. Çünkü zaten bu kazadan sonra pek çok, Türkiye'nin pek çok yerinde bir sürü kaza oldu. Ancak maalesef ki böyle bir karar verilmedi. Ben bugün adliye koridorlarında ne hissettim? Biz de aynı yolu, yolda bisiklete biniyoruz. Bugün Özgür'ün annesi karardan sonra bayıldığında kendi annemi gördüm. Ben de ölebilirdim. Her gün de sürüyoruz ve bu bizim her gün başımıza gelebilir. Bir şekilde buna dur denilmesi lazım. Adalet istiyoruz.